Mutlu günler sevgili izleyenler. Günün önemli gelişmelerinin yer aldığı ana haber bülteninde sizlerle birlikteyiz. Denizli'yi karış karış gezen Belediye Başkanı Osman Zolan, Karaman Mahallesi'nde vatandaşlarla bir araya geldi.
Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği gezi programında vatandaşlar sorun ve isteklerini Belediye Başkanı Osman Zolan'a iletti. Tüm sorun ve dertlere çare olacaklarını kaydeden Zolan, mahalle gezilerinin devam edeceğini belirtti.
Burada ilk startı veriyoruz. Merkez Efendi ilçemizde startımız ve yeri verdiğimiz yer Karaman Mahallesi. Burada inşallah 30 Mart yürüyüşümüz başlamış oldu. Halkımızla zaten her zaman beraberdik. Her zaman kol kola omuz omuzaydık. Ama seçim kampanyası anlamında da ilk defa burada başlatıyoruz. İnşallah Denizli'mize, tüm insanlarımıza, ülkemize, bizlere, hepimize hayırlı olsun diyorum. İnşallah bu güzel başlayan yürüyüşümüz inşallah 30 Mart milletimizin o yüce takdiriyle taçlanmasını istiyoruz. Tek derdimiz var bu millete hizmet etmek. Tek amacımız var bu millete hizmetkar olmak. Onun için inşallah durmayacağız, yolu devam edeceğiz ve hizmetlerimiz inşallah devam edecek. Denizli'miz yarın daha güzel olacak. Büyükşehir'le birlikte inşallah daha büyük hizmetler yapmaya talibiz. İnşallah Allah bizlerin hayırlısını nasip etsin. Hayırlıysa inşallah Büyükşehir'le beraber Denizli'mizi büyütmeye ve halkımızla beraber yürümeye talibiz. O yürüyüşümüz bugün burada başladı. İnşallah hepimiz için hayırlı olur. Biz diyoruz ki aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Ne kadar laf söylersen söyle beyhude. Var mı bir eserin? Geçmişte onu bakacağız. Bizim de aynamız Denizli çok şükür. Denizli'miz. Nasıl aynamız iyi mi? Eserlerimiz ortada. Alt yapısıyla, üst yapısıyla, kapalı pazar yerleriyle, parklarıyla, spor alanlarıyla, köprülü kavşaklarıyla, yaya üst geçitleriyle, her yönüyle, temiz havasıyla eserimiz ortada, aynamız ortada. İnşallah Büyükşehir'le beraber bu hizmetlerimiz katlanacak. Ben bu toplantıyı gerçekleşmesini sağlayan, bu toplantıyı önderlik eden çok değerli Nuri Çetin kardeşime çok çok teşekkür ediyorum.
Hep beraber, hep beraber Denizli'mize hizmet etmek için o gönül gönüle inşallah güzellere hep beraber kavuşacağız. Beraber yürüyecek miyiz bu yollarda? Allah sizlerden razı olsun. İnşallah birlikte hizmet destanı yazmaya devam edeceğiz. Durmak yok, yola devam. Durmak yok, hizmete devam. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Allah sevdiklerinizle beraber sağlıklı, huzurlu, mutlu, nice güzel günler göstersin. Denizimiz daha iyiye, daha güzel gitsin. Muhabbetimizi, o dostluğumuz, kardeşliğimiz inşallah daim olsun diyorum. Hepinizi gönül dolusu selamlarımla, saygılarımla sunuyorum ve hepinizden bu vakit ayırdığınız için, bu zamanda bizlerle olduğunuz için hepinizden Allah razı olsun diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Gece gündüz hep çalışıp hiç yorulmayan, halkımıza hizmet için hiç uyumayan. Hizmet aşkıyla.